Personel vaktinde. İsterseniz şey, kurdeleyi orada keseceğiz.
Ne, ne yapıyoruz? Ee, orada keseceğiz.
Evet.
Şurada bir e, konuyla ilgili açıklamanız olursa. Barış yavaş hareketlerle böyle gel. Barış o tarafa kamera oraya. Arkadaşlar geri gelelim. Arkadaşlar Sayın Valim bu konuyla ilgili. Geri gelelim biraz.
Arkadaşlar bir arkaya iki metre geri gelebilir miyiz?
Arkadaşlar bir önünüzü açabilir misiniz? Telefonu açarsan olur. Hazır mıyız arkadaşlar? Fatih hazır mısın? Fatih. Hazırız Sayın Valim. Evet değerli arkadaşlar, iki bin yirmi bir yılının son iş gününde sizlerle beraberiz. Ee, bu vesileyle ben iki bin yirmi iki yılımızın milletimiz için, memleketimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Yeni yılınızı da bu vesileyle tebrik ediyoruz. Değerli arkadaşlar, bugün e, burada e, Trabzon İl Emniyet Müdürlüğümüz uhdesinde hizmet veren Deniz e, Limanı e, Şube Müdürlüğümüzün müze, Şube Müdürlüğümüze tahsis edilen bir e, karakol botumuzun e, suya indirilmesi için bir aradayız. E, tabii bunu e, anlamlı kılan da hepinizin malumu e, dört buçuk yıl önce şehadete yürüyen e, bizim Eren Bülbül yavrumuzun isminin de bu karakol botuna verilmesi. Şehit Eren Bülbül e, botu adı. E, dün de malumunuz Cumhurbaşkanlığımız da külliyede e, Eren Bülbül adına e, bir Ocak'ta da vizyona girecek olan Kesişme e, filminin galasında da e, Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber onun galasına da katıldık. E, bugün de burada yine e, Şehit Eren Bülbül isminin verildiği karakol botumuzun e, şimdi suya indirilişini hep birlikte icra edeceğiz. Tabii e, bu karakol botumuzun anlamı özellikle bölgemizde zaman zaman yaşadığımız başta doğal afetler sonucu e, denizlerimizde malumunuz arama kurtarma faaliyetleri icra ediyoruz. İşte bu e, gücüyle e, bu botumuz seri hareketiyle hem bizim sahil güvenliğimize de bir taraftan katkı sağlayacak, diğer taraftan da bizim bu tip arama kurtarma faaliyetlerinde de e, kullanabileceğiz e, bu botumuzu. Yine kaçakçılıkla mücadele noktasında da yine faaliyet icra edecek. E, ben hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Diğer yandan yine bizim e, Deniz Limanı Şube Müdürlüğümüzün e, hizmetinde olacak olan e, bir tane de Volkswagen e, minibüsümüz inşallah. Onu da bugün hizmete e, almış oluyoruz. E, tüm bunlarla birlikte ilimizde e, nasıl ki her alanda bizim emniyet ve asayişimiz için, ilimizin ve ülkemizin huzuru için mücadele veriyorsak, bu araç takviyeleriyle, bu gücümüze güç katan bu yeni ekipmanlarımızla birlikte de inşallah yine aynı kararlılıkla e, mücadelemiz e, devam edecek. Ben tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hı. Evet.
Teşekkürler Sayın Valim.
Evet.
Şeyi çıkarıp verir misin bana dış ses için?
Şöyle
Gelin abi.
hocamız da gelsin.
Arkadaşlar açılalım biraz da geniş görüntü alalım.
Bu sizin de değil mi?
Hocam kısaca bir dua alalım.
Şöyle hemen.
Şöyle sen kenarda dur. Şöyle.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey yüceler yücesi Rahman ve Rahim olan Yüce Rabbimiz, bu mübarek Cuma gününde senin rızanı kazanmak için ülkemize, ilimize, milletimize hizmet edecek olan çok anlamlı botumuzu Şehit Eren Bülbül adına botumuzu denizle buluşturacağız. Bu beraberliğimizi hayırlara vesile eyle. Denize indireceğimiz botumuzu ilimizin emniyet teşkilatına ve bütün ülkemize hayıra vesile kıl. Kendilerini her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Ülkemizi, milletimizi de bütün tehlikelerden muhafaza eyle. Bu merasimin, bu beraberliğimizin hayırlar getirmesi için, Allah rızası için El Fatiha.
Beraber, beraber duralım. Evet değerli arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Allah kaza bela göstermesin. Ya Allah, Bismillah. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Şöyle şurada mı duralım?
O da gitse iyi olur aslında.
Geldi mi operatör? Geldi mi?
Tamam.
Gelsin bizim arkadaşlar. Fırsat verin. Bir yardımcılarınız da gelsin. Bunlar
Evet. Çok güzel.
Evet, alkışlayalım artık.
Biraz, biraz geri alalım. Biraz sağa doğru şey yapsana.
Yavuz'un kuleden taşıyan bak.
Böyle hocam onu biraz daha gel.
Gel, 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 gel. Ayrılmaz, ayrılmaz.
Biraz
Çocuklar, denemeye çıkacaksınız ya, çok da fazla bağlamayın.
Ben sizi benim teknemle gezdireceğim.
Bir tanesi de insan ayında bize geliyor. Bir tane Rize'ye, bir tane Giresun'a. O gerçekten bu aynısı.
Benim pardon, Eren Bülbül.